Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin dokuz model Mitsubishi L iki yüz. Aracımıza dokuz inç iki RAM on altı gigabayt hafızaya sahip CarPlay ile Android multimedya uyguladık. Şu anda cihazımızı sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar cihazımız araçla birebir uyumlu. Normalde Mitsubishi'lerde C-, e, teyip burada oluyor. Göster alt tarafı. Biz aracımıza bu, e, cepliği kaldırıp orijinal bir şekilde multimedyamızı uyguladık. Aracımızın kısa menüsü bu şekilde arkadaşlar. Buradan direkt navigasyonu açabiliyoruz. Ego navigasyon sistemimiz, açık adresimizi yazdığımız zaman direkt gideceğimiz yere bizi götürüyor arkadaşlar. Çıkış için direkt bastığımızda çıkıyor. Bunun haricinde radyomuz aynı şekilde. Buradan dinleyebiliriz. Bir video açalım. Aynı zamanda geri vitese taktığımız gece görüşlü kameramız devrede. Bunun haricinde eğer ki istersek buradan çoklu menümüze girebiliriz. Ee, cihazımız Android olduğu için Google'a, YouTube'a girebilirsiniz. Google Player'dan farklı uygulamalar indirebilirsiniz. Mesela YouTube'u açalım. Gördüğünüz gibi buradan istediğiniz herhangi bir videoyu, film izleyebilirsiniz. Veya Google Player'dan, e, Mobil T V gibi farklı uygulamaları da indirebilirsiniz. iPhone telefonunuz varsa ekranına aktarabilirsiniz. CarPlay'imiz mevcut. Android Auto'muz mevcut. Cihazımız bu şekilde. Güzel, profesyonel, orijinal bir cihaz. Ee, gerçekten sürüş konforunu bir hayli derecede arttırıyor. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese iyi işler.